Ahmet Arslan Yılmaz, bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Giresun Görele, Çatakkırı köyünden İstanbul'a geldik. Beykoz, Paşabahçe, İncirköy Mahallesi, Karlıtepe. bin dokuz yüz yetmiş sekizde geldik efendim. Tabii Beykoz'un o zamanki orman havasıydı. Hani yollarımız şeydi ama zaman zaman yollarımız, elektriklerimiz geldi. Paşabahçe'den e, ekmek taşırdık, simit taşırdık. Eşeklerimiz vardı, atlarımız vardı. Yol yoktu o zaman burada. Tabii ondan sonra her şey düzeldi. Yolumuz, suyumuz, elektriğimiz, her şeyimiz güzel oldu. O zaman havası güzeldi. Buranın adı Karlıtepe. Karlıtepe, Uludağ'a kar düştüğü zaman aynı kar da buraya düşerdi. Havası güzel. Bağımız, bahçemiz vardı. Tarlalar, meyveler yaptık. Aynı memleket havasını burada yaşadık.
Memlekette hep e, çobanlıkla geçti. Koyunlarımız vardı, geçimiz vardı, ineklerimiz vardı. Ama İstanbul'a geldik, aynı şeyi, havayı yine yaşadık. Geçilerimiz var yine, ineklerimiz var, tavuklarımız var. Aynı havayı burada da yaşadık efendim. E, hal, e, bin dokuz yüz seksen senesinde halı mobilya yaptım. E, seyyar satıcılık yaptım. Omuzumda taşıdım beş tane halı. Paşabahçe'den buraya yürüme gelirdik. Araba yoktu o zaman. Araba yoktu. Ama zaman zaman belediyemiz, devletimiz hep bize zaman zaman buraları on nokta on yaptı. E, komşuluk ilişkilerim süperdi. Hiç kimseyle kavga etmedim. Darışmadık. Hep kardeş gibi geçindik. O zaman daha bir hani öyle bir şey vardı ki o zaman, he, o da aklıma geldi. Kimse o zaman bankaya bitmezdi. Kazandığı parayı komşusuna teslim ederdi. Sende dursun. Sonra alırım derdi. Hani öyle bir havalar vardı. Ama tabii zaman zaman değiştikçe biraz şeyler oluyor yani. Ya eşim yabancım da değil. E, amca çocuklarıyız. Amca çocuklarıyız. Beraber büyüdük. Tanışarak, görüşerek, severek evlendik. Birbirimizi çobandık zaten. Çoban inek yerdik, koyun yerdik, geçi yerken öyle tanıştık efendim. İşte mesleğimiz hep köy usulü. Ormanlarda, bağda bahçelerde, tarlalarda imeci yapardık, kazma kazardık. Kazmalar böyle yirmi otuz kişi böyle kemençeyle böyle rüb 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 onlarla beraber böyle yaşantımızı sürdürdük. Bir gün omuzda halı satıyorum. dört beş tane omuzumda bir mahalleye gittim. Bir mahalleye gittim.
Baktım leblebiciler var o zaman yirmi beş kuruşa veriyorlar bardağına, bardağını. Tabii herkes aldı orada, bekliyorum. İki tane çocuk, bir kız bir erkek. Söyle, herkes aldı, dedim ya o çocuklar böyle bakıyor. Bu anımı hiçbir zaman unutmayacağım. Gene de unutmadım ve de devam ediyorum. Sordum, dedim ki ya bunu herkes aldı, bu çocuklara niye almıyorsunuz dedim. Elmalı Şirindere Tahta Köprü'de bu e, o zamanki şeyim. Dediler ki onun dediler annesi babası yok ki, ayrıldılar dedi. Biz kendi çocuğumuzu alamıyoruz dedi. Tabii mahalle o zaman garibanlık, fakirlik var. Dedim leblebici yavrum, bunlara kaçar bardak verdin? Amca birer tane ikişer dedim. Bunlara beşer tane ver dedim. Beşer bardak ver dedim. Eteklerini kaldırttım böyle. Herkese beşer bardak leblebi koydurdum. Sevine gene gittiler. O bana yetiyor o gün bugün. Efendim Kıbrıs'ta e, anılarımın bir tanesi, gemide çalışıyoruz, gemideyiz. Kıbrıs Magusya'ya gittik. Magusya'ya gittik. Magusya limanında büyük rıhtımlar var böyle. Bir metre, iki metre kalınlığında betonlar var, betonlar. Tabii e, Türk askeri oraya öyle bir tane bomba düşürmüş ki o bölgeye, e, rıhtım, liman yarılmış. O zaman Avrupa'nın e, askerleri, bilim kişileri diyor, Türkiye'nin elinde böyle bir bomba var mı, böyle bir atom var mı ki bu liman böyle yarıldıydı. Onu öyle gene açık bırakmışlar. Bu beş parmak dağlarına çıktık, o tankların oraya inmesini, görmesini orada. Ama biz çok şey yaptık, sevdik oraları ama oranın halkı bizi nedense pek şey etmedi yani. Efendim o zaman fabrikalarımız vardı. Paşabahçe Beykoz'da tekel vardı, cam fabrikası vardı, kondura vardı. Ben esnaftım abi. O zaman güzel vatandaşta, çalışanlarda da güzel paralar vardı. E, güzel çalışmalar vardı.
Paramızı alırdık, taksitlerimizi alırdık ama fabrikalar gidenden geri Beykoz'da daha biraz şey oldu. Hani düştü, maddi, maddiyatlar zayıfladı ama fabrikalarımız olduğu zaman Beykoz'da bereket boldu. Ama gene belediye başkanlarımız sağ olsun. Hani vatandaşı hük devletimiz şey bırakmadı. Mağdur bırakmadılar. Herkese bağından, bahçesinden, tarlasından ekinini, dikinini sattırdılar. Yer gösterdiler. E şimdiki başkanımız da sağ olsun elinden geldiği kadar her zaman herkese yardımcı oluyor. Elinden geleni yapıyor. Ha, efendim imar olaylarımız var şimdi. Ee, başlayacak nasip olursa. E, güzel evler yapılacak. Vatandaşın yüzü gülecek. E tabi bu arada başkanlarımız da sağ olsun elinden geldiği kadar yardım ediyor. Bu Karlıtepe Mesire alanı cumartesi pazar tıklım tıklım doluyor. Herkes seviniyor yani. Beykoz'un tanıtımı şu Karlıtepe Mesire alanı bayağı bir ilgi gördü efendim. Vatandaştan ilgi gördü. Cumartesi pazar burası doluyor böyle. Her taraf doluyor efendim. Sağ olsun başkanımız, yolumuz izimiz. Ha buzlar, tuzlar hep yollara don olmasın diye hep şey yaptı. E, doldurdu. Vatandaşa çok büyük şey var. E, yardım yardım yapılıyor efendim. Yardım yapılıyor. Bol yardımı var. Gençlerimiz aynı babaları dedeleri gibi böyle çalışsınlar. Kimseyi ezmesinler. Çalışsınlar. Devletine, milletine hizmet etsinler. Var olsunlar, yücelsinler. on nokta on Beykoz'u seviyoruz. Havası da, doğası da, her şeyi güzel Beykoz'un. Başkanlarımız da.
Ha, genç olarak sizleri seviyoruz. Aynı bizim gibi böyle yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Her zaman sizlerden övünüyoruz. E, devletimize, milletimize e, gençler daha bir şey yapıyor yani şu günlere görüyoruz ki hep bayrak ellerinde havada dolaşıyor. Efendim bu bahçe kabağımız bahçemizde oluyor. Ondan sonra bu domates turşularımız bahçemizde, unumuz var. Bahçemizde incirimiz, e, incir ağacım, patlıcan inciri, patlıcan inciri, süper leçer. Ondan sonra bu da e, gene lahana, lahananın e, ucundaki şeyler bu, çiçekler deriz. Onlardan ayva leçerimiz, gene bahçe, gene bahçe buranın. Bolluk, Beykoz'da büyük bolluk var. Beykoz'da fındık bahçelerimiz var bizim. Her taraf dolu. Ne ararsan, efendim çocukluk bir anım daha var böyle yaylalarda yaylalarda. Erkek suda kahve çalıştırıyoruz, kahve çalıştırırız. Gece saat on ikiye geliyor. Ben daha on altı yaşındayım. Abilerimiz var. E, obasına gidemiyor. Sen de bizi eve babamıza götüreceksin. Geri geleceksin. Ben on altı yaşındaki bir delikanlı diyelim, kendimiz tabii çocuğuz ya. otuz yaşındaki amcaları, abileri evine bırakıyorum. Ama orman ayıları var, canavarlar var, Sis Dağı yaylalarında. Ben onları bırakıyorum evine ve de yine erkek suda kahve çalıştırırdım o zaman. Kahvem vardı. bin dokuz yüz altmış altı senelerinde, altmış altı altmış beş senelerinde. Ondan sonra ah ne günlerimiz vardı, ah ne günler. Çam sakızı yapardık, çam sakızı, çam sakızı. Çamlardan alırdık onu, soyardık böyle.
Yayla güzeldi. Ağaç çekerdik, köylerde ev yapardık. O, o yaylalardan ip ile bağlar, oradan aşağı böyle omuzumuzda getirirdik onu. Sis Dağı'ndan Zıva'nın Çatak köyüne. Gelirdik oralarda. Neler geçti be, ne kadar ömür ömür.